Dosyanın bundan sonra sanık müdafi olarak değil, bir anne olarak, bir vatandaş olarak yakından takipçisi olacağımı, adil bir yargılanmanın gerçekleştirilmesi, tüm sorumluların yargılanması temennisi içinde olacağımı tüm kamuoyu ve basınla paylaşırım. Avukat Seda Tuğrul, Halk TV muhabiri ile bugün, gün içinde yaptığı telefon görüşmesinde ise, Salim Güran'ın dosyasından çekilmek için henüz bir karar vermediğini açıklamıştı. Avukat Tuğrul, "Ancak şunu söyleyebilirim. Narin'in zarar veren her kim olursa onun avukatlığını üstlenmem" demişti. Avukat Tuğrul, müvekkili Salim Güran ile en son bugün öğlen saatlerinde cezaevinde görüşmüştü.
Narin'i kim öldürdü?
Narin Güran'ın ölüm nedeni araştırılıyor. Kara kutu anne. Diyarbakır'da kaybolduktan 19 gün sonra cansız bedeni bulunan 8 yaşındaki Narin Güran'ın ölümüne ilişkin soruşturmada gözaltındaki 24 kişinin çapraz sorgusu sürüyor.